Yap. Tamam. Ama çok büyük oldu ama.
Ne yapıyorsun kızım? Ne pişiriyorsun?
Ee, yemek pişiriyorum baba. Şeyce. Ama hiçbir an yemeyeceğim. Sana da pişiriyorum, ben de yiyeceğim.
Tamam, ne yiyeceğiz kızım?
Ham, ya, ham, ma, mantar börek yapacağım.
Mantı mı yapacaksın, börek mi? Evet. Onu tamam, onu merdaneyle incelt bakalım açık.
Ben
Hadi bakalım. Nasıl inceltiyorsun bakayım be? Ha, aferin, bastır biraz daha, aferin. Hmm.
birazcık da, birazcık da,
Evet, birazcık daha yap bakalım be. Çok güzel oldu.
birazcık daha yap.
Bak bakalım güzel olmuş mu?
Bir tane yap.
Evet, yap bir de. Tamam.
Bir de şunlar.
Aha, Hande yapabiliyor mu?
Hayır.
O bilmiyor değil mi?
Bilmiyorum. Hani ekmeğinle yapıyor, yapabiliyor yaptı. Ama yapabiliyor.
E,
Anne gitti şu anda.
Anladım. Tamam, eline sağlık. Çok güzel yapıyorsun. Teşekkür ederim sana.
Bay bay yap.
Hadi bakalım.
Sen de yap. Sen